Anneciğim ben alayım mı? Sağ ol. Teşekkür ederim. Birazdan bakarız anneye.
Oğlum daha dereceyi vermedim. Al bakayım şunu.
Anneciğim.
Ha.
Hah, sağ ol. Telefonla bir arayabilir miyiz? Doktor gelsin.
Dur.
Anneciğim biraz eğil.
Alo? Doktor bey.
Efendim?
Sizi bekliyoruz burada.
Niçin? Ne oldu?
Heh. Ee, şey çünkü burada benim oğlum hasta biliyorsunuz.
Ee, nesi var? Niye gülüyorsun hanımefendi, nesi var? Nesi var?
Doktor bey buraya gelebilir misiniz acele? Oğlum çok fena ateşli. Ben sinirden ağlıyorum doktor bey.
Peki geliyorum Gülriz Hanım.
Lütfen. Hadi.
on dakikaya orada. <laughs> Alo. Alo Gülriz Hanım. Tut tut. Anneciğim anneciğim çok hastayım anne.
Oğlum geldi doktor.
Anne. Anne çok hastayım anne.
Merhaba efendim.
Anne travma geliyor anne.
Doktor bey. Doktor bey bu oğlan gidiyor.
Anne. Anne daha
Doktor bey.
Durun
iyi anne.
Bu oğlan gidiyor.
hanımefendi, sakin olun.
Anne.
Bunu bırakmayın.
Hanımefendi ter kokmuşsunuz.
Anne daha iyi anne kamerayı
Sakin olun.
Doktor bey.
al. Anne.
Evet.
Ter kokmuyorum ben.
Anne.
Hastamızın üç, üstünü açın.
Doktor bey. Ne yapıyorsunuz oğluma?
Anne.
Şöyle çekilin. Evet, nasılsın?
Anne. Anne.
Oğlum.
Oğlum.
Siz kimsiniz?
Çok ateşli.
Oğlum.
Dur hanımefendi bir dakika.
Oğlum.
Hanımefendi.
Anneciğimi istiyorum ben.
Oğlum ateş.
Anneciğimi istiyorum.
Eteğimi açma.
Anneciğimi istiyorum. Paşam oğlum. Anneciğim.
Hanımefendi.
Anne.
Oğlum. Nasılsın?
İyiyim doktor bey, kamera kapanıyor doğru.
Daha iyice misin? Hanımefendi, sıcak bir su getirir misiniz?
Tabii.
Devamlı orada iş yapmanıza gerek yok. Nasılsın oğlum? Daha iyice.
Çok hastayım, çok hastayım doktor abi, çok hastayım.
Biliyorum, tamam. Geç işi.
Çok...
Oh, sağ olun.
Ah.
Gel oğlum.
Ah. Ah.
Tamam. Biraz şöyle durursanız gözükürüz.
Ateşim çok yüksek. Ateşim çok yüksek.
Oğlum.
Anneciğim.
Hanımefendi.
Anne. Anne.
Oğlunuza...
Anne.
Oğlum dur.
Anne ört üstüme.
Getir getir.
Üstüme ört anne. Niye açtın ki, örtüyorsunuz ki?
Dur be sen bir. Dur.
Anneciğim.
Bir dakika hanımefendi.
Anneciğim. Annemi rahat bırak.
Hanımefendi.
Annemi rahat bırak.
Hanımefendi.
Anneciğimi rahat bırak. Anneciğim.
Dur.
Ayaklarım çok...
Bırak. Bırak diyorum.
Hanımefendi.
Bırak.
Hanımefendi sakin olun.
Bırakın. Bırakın beni.
Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi sakin olun.
Yapma.
Annemi rahat bırak.
Sen sus.
Annemi rahat bırak. Annemi rahat bırak. Pis herif.
Dur.
Anneciğim.
Polis. Alo.
Anne gel.
Ne yapıyorsun?
Kapat.
Hanımefendi.
Anne kalk anne.
Hanımefendi.
Anne anneciğim.
Hanımefendi.
Anne anne.
Gelin. Hanımefendi iyi misiniz?
Ne yaptınız bana?
Daha iyice misiniz? Hanımefendi siz şöyle oturun. Oğlunuza aşı yapacağım. Ama şu an aşılar elimde değil. Aşı, aşı yap. Oğlum. Tamam, tamam. Hanımefendi, ben aşıları alıp geliyorum. Hanımefendi, hanımefendi.
Oğlumun bir şey yok.
Ben aşıları alıp geliyorum. Oğlunuza sıcak bir işkembe çorbası yapın. Mercimek çorbası da olur.
Tamam oğlum. Oğlum tamam.
Ben geliyorum aşıları alıp.
Kusura bakma yavrum.
Yok, yok.
Kusura bakma.
İyi günler hanımefendi.
İyi günler. Oğlum benim. Oğlum.
Anne.
Ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Aman oğlum.
Kollarımı sıvı anne. Ellerimi yıka benim.
Oğlum.
Aslan, aslan o anne.
Oğlum.
Anne ne yapıyorsun? Ah. Ah.
Oğlum doktor bey gelmedi.
Ah nerede? Ah.
Alo.
Ah.
Alo doktor bey.
Ah. Çok başa çık. Efendim buyurun.
Doktor bey gelin buraya.
Hemen geliyorum. Ah. Ah. Anne.
Gel oğlum.
Anne istemiyorum. Anne götür.
Merhaba efendim.
Doktor bey. Alkolle mi geldiniz?
<laughs> Yok efendim, alkol değil bu, ilaç. Siz buyurun.
Doktor bey. Lütfen.
Siz de oturun.
Yapmayın.
Buyurun.
Doktor bey ne yapıyorsunuz?
Oğlum nasılsın, daha iyice misin? Çok ateşli, çok.
İyi.
Mercimek verdiniz mi?
Verdim.
Yedi mi?
Ihlamur kaynattım.
Ee?
Parasetamol verdim.
Evet.
Öksürüyor doktor bey.
Öksürüğü kötü, evet. Ciğerlerden o sigara içiyor mu?
İçmiyor.
İçiyor musun oğlum?
İçmiyorum ya.
Yalnız.
Bak bakayım benim gözüme. İçiyor musun sigara?
İçmiyorum anne.
Tamam hanımefendi.
Terbiyesiz seni.
Ayda.
Hayır, ciğerleri sigara içiyormuş gibi çünkü hırlıyor.
Sigara mı içiyor?
<laughs> Aman evlat.
Bu ne?
Hanımefendi bir an verdiniz çocuğa.
Doktor bey o ne? Doktor bey
Hiç
Anne bira içiyor.
yapmayın.
yakıştıramadım size.
O sizin.
Hanımefendi sakin olun.
Önümde.
Hanımefendi. Hanımefendi. Tamam. Şimdi oğlumuza bir aşı yapacağız. Tutun boğa gibi yalnız. Bunu çevirmemiz lazım.
Hayır aşı yok. Aşı yok.
Tamam tamam. Tamam.
Aşı yok.
Tamam. Oğlum
Aşı yok.
Dur bakayım.
dön, dön götür.
Dur oğlum.
Aşı yok. Aşı yok.
Doktor bey.
Tamam siz.
Aşı istemiyorum ben.
Tamam siz çevirir misiniz?
Siz durun. Gel oğlum. Yat bakayım.
Vereyim anne. Ha.
Arkanı dön. Ha.
Döneyim anne buyur. Anne al.
Anneciğim.
Dur lan.
Anne ne yapıyorsun?
Gel buraya oğlum.
Anne yapma. Anne sakın götümü açma anne.
Tamam, siz tutun.
Anne ne yapıyorsun? Anne.
Tamam. Aşı oldu, bitti.
Aa bitti mi?
Bitti aşı.
İpne niye sıkıyorsun öyle?
Tamam. Tamam.
Çok anne niye uyuşturuyor?
Tamam, geçti geçti.
Oğlum tamam.
Aa, ben aşı mı oldum?
Tamam, aşı oldu. Üstünü örtelim hemen.
Öyle.
Hemen üstünü örtün.
Ben...
Oğlum şu kağıtları çıkar.
Anne benim gözlerim kapanıyor, uyuyorum galiba.
Siz de yatın hanımefendi.
Dur.
Anneciğim, aslan anneciğim.
Oğlum dur. Ne yapıyorsun?
Aa doktor.
Oğlum.
Ben uyuyorum anne, iyi geceler doktor amca.
Hanımefendi ne oldu?
Ne yapıyorsunuz doktor bey bana?
İyi geceler doktor amca.
Ellemeyin beni.
Tamam. Siz evli misiniz?
Ben <laughs> evliyim ben.
Kocanız yok herhalde.
Benim kocam öldü.
Çocuk kötü durumda yalnız. İlaç paraları falan. Ben istersen size hastaneye reçete yazayım.
Yapma.
Hanımefendi.
Anne, anneciğim,
Dur oğlum.
Dur oğlum.
anneciğim, anneciğim, doktor amca hala burada mı?
Dur. Dur oğlum dur.
Oğlum dur.
Aa! Anne ne yapıyorsun?
Hanımefendi.
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım, dur.
Annem uyudu lan.